Video serisi. VRS 125 3. depo dolumu. Buyur abi. Dolduralım. En son aldığım depoda 222 kilometre yaptım. Şimdi dolduracağız bakalım. Durum nedir? Yeterli abi.
Bidon alalım.
Evet. 300 liraya yakın yakıt aldık. 222 kilometre yol yaptık. Söylenilen gibi 1 litre 50 kilometre vesaire şu anda bende yok. İlk rodaj bakımı da yapıldı. 700 kilometrede şu an. 750 kilometrede.